Sözün Özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, kıyamet günü günahı en çok olan kimse, kendisini ilgilendirmeyen konularda en çok konuşandır. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz ilmiyle övünmek. Değerli dinleyenler, ilmi yalnız Allah rızasını kazanmak için öğrenmek gerekir. Başka maksatlarla öğrenmek caiz değildir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kim alimlere övünmek, sefihlerle, cahillerle, aklı noksan olanlarla münakaşa etmek, onları susturmak, insanların teveccühünü kazanmak için ilim öğrenirse, Allahü Teala onu cehenneme atar. Alimlere övünmek, sefihlerle mücadele etmek maksadıyla ilim tahsil etmeyin. Toplantılarda ilimle üstünlük taslamayın. Böyle yapanın gideceği yer cehennemdir. Allah rızasından başka maksat için ilim öğrenen veya ilmini dünya menfaatine alet eden cehennemdeki yerine hazırlansın. İlmi bu bildirilen maksatlarla öğrenmek caiz olmadığı gibi, Allah rızası için öğrenip de farklı maksatlarla kullanmak da caiz değildir. İlmiyle övünmek de Allah rızasına aykırıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, bir kavim çıkar, Kur'an okuyup kim bizden daha iyi bilir, kim bizden daha fazla fıkıh bilgisine sahiptir der. İşte bunlar cehennem yakıtıdır. Vallahi bir zaman gelecek, insanlar Kur'an'ı öğrenecek ve okuyacaklar. Sonra biz okuduk öğrendik, bizden hayırlı daha kim var diyecekler. İşte onlar cehennem odunudur.
Bu hadis-i şerifler ilmiyle övünmenin caiz olmadığını göstermektedir. İlmiyle övünen kimselerle tartışmak asla uygun değildir. İnsanın ömrü kısadır. Münakaşayla zaman öldürmek asla caiz değildir. Abdülkuddüs Hazretleri buyuruyor ki, vaktin kıymetini bil. Gece gündüz ilim öğrenmeye çalış. İlim öğrenmek ibadet yapmak içindir. Kıyamet günü işten sorulacak. Çok ilim öğrendin mi diye sorulmayacaktır. İş ve ibadet de ihlas elde etmek içindir. İlmiyle kibirlenmek afetlerin en büyüğüdür. Hastalıkların en ağırı ve tedaviyi en zor kabul edeni ilmiyle kibirlenmektir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, alimin afeti kendini büyük görmesidir. Bir şeyler bilen kimse kendini büyük, bunları bilmeyenleri de hakir, aşağı, küçük görür. Onlardan her zaman saygı bekler, hizmet bekler. Başkalarını aşağı gördüğü için onların halinden endişeye düşer. Böyle kimseler ilmi arttıkça daha çok tehlikeye düşer. Fakat tevazu ehlinin ilmi artarsa, tevazu da artar. Allah'tan ancak alimler korkar ayeti kerimesi, tevazu ehli alimleri bildirmektedir. İlim silah gibidir. Düşman elinde zararı, dostun elinde faydası olur. Yani ilim, kibirlinin kibrini, tevazu ehlinin tevazusunu artırır. İlim yağmur gibidir. Yağmur temiz olarak yağar. Bitkilerin kökleri bu suyu emer, kendi vasfına çevirir. Aynı yağmur suyu biberi acılaştırırken karpuzu tatlılaştırır. Temiz olan ilim de kibirliği azdırır, mütevazının da tevazusunu artırır. Kabül Ahbar Hazretleri malın azdırdığı gibi ilim de azdırabilir buyurmuştur. Az da olsa bir şey bilen insan, cahillerin yanlışlıklarını görünce ben onlar gibi değilim diye kendini beğenir. İlim sahibi de ekseriya kendini cahilden üstün görür. Alim, kibirden ancak iki şeyi bilip amel etmekle korunabilir. Birincisi, Allahü Teala katında alimin mesuliyetinin daha fazla olduğunu bilmesidir. Çünkü günah olduğunu bilerek isyan edenle, bilmeyerek o günahı işleyenin cezası elbette bir olmaz. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kıyamette bir din adamı getirilip cehenneme atılır. Cehennemdeki tanıdıkları ona, sen dünyada dinin emirlerini bildirirdin, niçin bu azaba düştün derler. O da insanlara, günahtır, yapmayın der kendim yapardım, yapın dediklerimi de yapmazdım, bunun cezasını çekiyorum der.
Miraç gecesi ateşten makaslarla kendi dudaklarını kesen insanlar gördüm. Bunların kim olduğunu Cebrail aleyhisselama sordum. Kendilerinin yapmadıklarını yapın diyen vaizlerdir dedi. Kıyamette en şiddetli azap, ilmi kendine fayda vermeyen din adamınadır. Cehennemde azap çekenlerden bazılarının yaydıkları kötü kokular, diğerlerine ateşten daha fazla azap verir. Sen ne günah işledin ki böyle pis koku çıkarıyorsun diye sorulunca, ben din adamıydım, bildiklerimi yapmazdım der. İblis alimdi. Fakat ilmiyle amel etmedi. Dağda kalan kimsenin yanında çeşitli silahlar bulunsa, bunları kullanmasını iyi bilse ve çok cesur olsa, kendine hücum eden aslana karşı kullanmadıkça bu silahların faydası olmaz. Bunun gibi din bilgilerinden yüz bin mesele öğrense, bunları kullanmadıkça faydalarını görmez. Bir hasta derdine en faydalı ilacı bulsa, kullanmadıkça faydasını görmez. Bilip de amel etmeyenler, Cuma suresi beşinci ayetinde eşeğe, Araf suresi yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altıncı ayetlerinde ise köpeğe benzetilmiştir. Ne zaman ki bir alim cahile nispetle kendini üstün görmeye başlarsa, içinde bulunduğu bu büyük tehlikeyi düşünmelidir. Bunu düşününce cahile göre mevki üstün olduğu gibi tehlikesinin de o nispetle büyük olduğunu anlar. Bu alim hayatı tehlikede olan hükümdar gibidir. Hükümdarı yakalayıp öldürecekleri zaman keşke bir hizmetçi olsaydım da bu tehlikeyle karşılaşmasaydım der. Nice alimler var ki kıyamette ilmiyle kibirlenmenin cezasını görünce keşke cahil olsaydım diyecektir. İşte bu tehlikeleri düşünmesi alimi kibirden korur. İkincisi, kibrin büyük günah olduğunu, insan nefsini ne kadar aşağılarsa Allahü Teala indinde kıymetinin o kadar yükseleceğini, kendine kıymet verenin Allah katında kıymetinin olmayacağını bilmesidir. İlmi olduğu halde kibrin zararını bilmeyene alim demek yanlış olur. İnsanın ilmi arttıkça Allah'tan korkması da artar. Günah işlemeye cesaret edemez. Kendinden aşağı olanlara, fasıklara ve facirlere karşı da kibirli olmamalıdır. Bir alim cahili görünce bu bilmediği için günah işliyor, bense bilerek günah işliyorum demelidir. Bir alimi görünce bu benden daha çok biliyor ve ilim ve ihlasla amel ediyor, ben böyle değilim demelidir.
Kendinden yaşlısını görünce bu benden daha çok ibadet etmiştir demelidir. Gençleri görünce bunların günahı az, benim günahlarım çok demelidir. Kendi yaşındakini görünce ben kendi günahlarımı biliyorum, onun ne yaptığını bilmiyorum demelidir. Bir bidat sahibini veya gayrimüslimi görünce insanın hali son nefeste belli olur. Bu belki hidayete kavuşabilir, acaba benim halim ne olacak demeli, bunlara kibretmemelidir. İnsanın kendi günahlarını unutmaması ve son nefesinin nasıl olacağını düşünmesi gerekir. Ahirette kimin kimden üstün olacağı dünyada kesin olarak bilinemez. Nice din adamı kafir olarak can vermiştir. Nice kafirlere de imanla can vermek nasip olmuştur. O halde hiç kimseye cehennemlik, kendine de cennetlik dememelidir. Fasık ve bidat sahiplerine buğz ederken kibirden sakınmalıdır. Bu da kızmayı kendi için değil, bunu emreden Allahü Teala için yapmakla ve kızarken kendini selamette, karşısındakini helakte görmemekle olur. Mesela bir kimse çocuğunu hizmetçisiyle bir yere gönderirken, çocuk kabahat işlerse darılmasını hatta dövmesini emreder. Bu da çocuk kabahat yapınca onu döver. Fakat döverken babasının yanında kendinin çocuktan daha kıymetli olmadığını da bilmektedir. Ona kibredemez. Müminin kafiri sevmemesi buna benzemektedir. Allahü Teala müminlerin kendilerinin değil, imanlarının üstün olduğunu bildirdi. İman kimde bulunursa o üstün olur. Sonsuz üstünlükse son nefeste belli olur. İmam-ı Maverdi Hazretleri buyuruyorlar ki, fakir zengin herkes ilim öğrenmelidir. Zengin için daha güzel olur, fakir için de ilmi ona mal olur.
Şiirlerle menkıbeler. Seyfeddin Halveti rahmetullahi aleyh. Bu hayat çabuk biter. Allah adamlarından Hakk'ın büyük velisi, dine, Müslümanlara hizmetti tek gayesi. O bir gün buyurdu ki, bu dünya muvakkattır. Ölümden sonra olan hayat asıl hayattır. Çünkü insan ne kadar sürse de uzun ömür, sonunda ecel gelir, ömür biter ve ölür. Bu böyle olsa dahi o sonsuz hayat yine kurulmuştur bu kısa hayatın üzerine.
İyi geçirilirse bu üç beş günlük hayat kazandırır insana sonsuz huzur ve rahat. Ve eğer geçirirse günahla her anını, hak eder öldüğünde cehennem azabını. Bir günde buyurdu ki: Ölüm var ey cemaat! Ölümden sonra başlar hakiki asıl hayat. Bu dünya bir hayaldir. Vefasız, fanidir hem. Ahiret öyle değil, ebedidir o alem. Şunu unutmayın ki yazılıyor ameller. Hepsinin hesabı var mahşerde birer birer. Fazla ince hesaplar yapmayın aranızda ki çok incelenmesin sizin hesabınızda. Üzersen üzülürsün, kırarsan kırılırsın. Tarlaya ne ekersen yarın onu alırsın. Velhasıl ne yapsanız dünyada gizli açık, mahşerde ona göre bulursunuz karşılık. Ey akıl sahipleri! Düşünün, ibret alın, henüz ecel gelmeden ölüme hazırlanın. Sakın aldanmayın ki çabuk biter bu dünya. Bu hayat bir hayaldir yahut kısa bir rüya. Bu faniye aldanan bulmaz huzur ve sevinç. Aklı olan gönlünü kaptırır mı buna hiç? Bir günde buyurdu ki: Ey gafil olan insan! Gece gündüz Rabbine edersin günah isyan. Bir damla sudur aslın. Ölürsün bugün yarın. Sayılmayacak kadar çoktur hem de günahın. Kendine gel, adam ol, olsan dahi paşa bey. Teneşir tahtasında bitecek yarın her şey. Bugünkü havaların yarın sona erecek. Ölüme hazırlan ki çetin günler gelecek. Bakmayın şimdi dimdik ayaktayız, yürürüz. Bir günde musallada yatarız, hem de dümdüz. Bir gün Resul-i Ekrem gidip bir kabristana ağlayınca eshabı sordular bunu ona. Buyurdular ki: Ölüm dehşetli bir iş elbet. Buna hazırlanın ki başa gelir akibet. Dünya hayal ve hiçtir. İşi de hiçtir elbet. Hiç ile uğraşan da hiç olur en nihayet. Ölüm ve sonrasına kim hazırlanır ise olur Allah indinde hayırlı, iyi kimse.
Abdülvahid bin Zeyd Hazretleri buyuruyorlar ki, dini bütün ve vakar sahibi olunuz. Çünkü böyle olan kötü, çirkin, ahlaka sığmayan şeylerden uzak olur. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.